Merhaba. Bugünün konusu değişim, alışkanlıklar, gelişme. Bunlara değineceğim. Şimdi biz insan olarak atıyorum yaşıyoruz. Bir şekilde yaşıyoruz yani. Ee, yaş alıyoruz. İşte ortamımız değişiyor, gelişiyor falan. Ve biz bu süre zarfında kendimize çok şey katıyoruz. Ve bunlar olurken nelere dikkat etmemiz lazım? Bir ara bir abimiz bana şey diyordu. Hani kısa, orta, uzun vadeli planlar yap. Mesela direkt uzun vadeli plan yapıyorsan o gerçekleşmek için biraz e, soyut kalıyor. Yani adım adım gitmen lazım. Yani atıyorum işte şuradan başlayacağım, işte şu işe gireceğim, şu okulda okuyacağım. Biraz daha detay vermek gerekiyor. Gerekiyor. Yani bunları yaparken insan tabii her zaman işler istediği gibi olmuyor. Ama yani değişimden, kısacası değişimden korkmamalıyız. Değişimin üstesinden gelebileceğimizi e, umut etmeliyiz. Bunu düşünmeliyiz. Üzerine kafa yormalıyız. Yani eleştirmek için söylemiyorum. E, bazen bazı insanlar böyle özel sektörde falan ben diyor ki on yıldan beri çalışıyorum, on beş yıldan beri çalışıyorum. Bunu ben de gerçekten yapmak isterdim ama yani Türkiye şartlarında bu biraz zor gibime geliyor. Hani özellikle özel sektördeysen. Çünkü yani hak ettiğini genelde alamıyorsun. Kendi işinde ise işte bir sıkıntı oluyor. Atıyorum mesaiye kalıyorsun, mesai ücretin alınmıyor falan. Ya maksimum iki yıl ile bir yıl arası sürüyor genelde işler. Yani yükselebiliyorsan ve kıymetin biliniyorsa, bunları yapabiliyorsan, karşı taraf yani işveren de bunu sana hakkını gözetmiyorsa yani cidden güzel bir şey. Ama benim e, asıl değinmem gereken yani değinmesini istediğim konu insanlar böyle alışkanlıklar var. Değişimden korkmak durumu var. İşte atıyorum kendini böyle çok e, soyutlama durumu var. İşte ben bu işten başka hiçbir şey yapamam. Atıyorum e, yani sürekli böyle kendimizi manipüle etme yolundayız. Atıyorum biri böyle iş yerinden memnun değil ama güzelleştiriyor yani hani tamam illa nefret ettirilmemesi lazım ama yani başka alternatifler her zaman var. Yeter ki biz buna ne kadar ayak uyduruyoruz, ne kadar istiyoruz. Kimse rahatının, düzeninin bozulmasını istemez. Ama bazı iş yerleri var ki e, cidden hakkını fazlasıyla yiyor, hak ettiğini vermiyor. Bunu iş yeriyle sınırlandırmayalım. Yaşadığımız çevreyle ilgili olabilir. Mesela bir yerde böyle istediğin gibi e, mutlu olamıyorsun, yani yaşayamıyorsun. Bunun da bir hani üstesinden gelme durumu var. Sen yeter ki buna e, meydan okuyabiliyor musun? Yani rahatın muhakkak bozulacak.
Ben kendime örnek vermek istiyorum. Ya mesela İzmir'den biraz sıkılmıştım açıkçası. Çevreden de. Yani başka bir iş kolu buldum ve şu an buradayım. Tabii hani değişim getirdiği zorluklar da oluyor ama bir geliştiğini hissediyorsun. Yani eski Murat'a göre ben diyelim askere gitmeden önce, işte okula, üniversiteye gitmeden önce falan. Yani yerinde sayma durumu olmuyor. Bunlar seni iyi hissettiriyor. Çünkü bir şeylerle yüzleşiyorsun. E, konfor alanından çıkıyorsun. İşte aynı iş yerinde sürekli kalmıyorsun. Yani bunlar, eğer korksaydım değişimden, rahat, rahatımı bozmaktan da korksaydım şu an yani sahip olduklarıma ya da yaşamak istediğim hayatı kendimce yaşayamayacaktım. Yani o yüzden böyle kendimizi böyle başlı bazı sormamız gereken sorular var. Hani aynı mıyız? Aynı mı kalıyoruz? Yani bir iki sene öncekiyle e, bir sene önceki Murat aynı mı? Ya illa değişiyoruz ve kendimize bu süreçte çok şey katıyoruz. Ama kimi insanlar var ki görüyorum. Yani umutsuzluktan ve risk almamaktan dolayı yani hep bir bahanesi e, oluyor. Bahane durumu oluyor. İşte bana imkan verilseydi şöyle falan. Ya muhakkak doğruluk payları var ama yani bir şekilde de yapılabiliyor. Bir şekilde de atıyorum insanlar e, zorluklara rağmen bir şeyler elde edebiliyor. Şundan korkmalıyız, yani değişmemekten korkmalıyız. Değişmekten değil. Çünkü hayat da hani değişim gerektiriyor. Atıyorum internet hızından tutun işte e, yediğimiz, içtiğimiz şeyler. Yani bir şekilde modası geçiyor diziler, tükettiğimiz çoğu şey, kılık kıyafetler bile. Yani hayattaki her şey değişiyor. Önemli olan buna yani ne kadar adapte oluyoruz. Hani konuştuğumuz muhabbetler bile değişiyor. Hani iki sene önceki e, Murat'la şu anki Murat'ın konuları, bakış açısı, sohbetleri çok farklı. Arkadaşlıklarda da öyle. Mesela hani sildiğim arkadaşlarım oldu. Hayatıma eklediğim yeni e, tanıştığım arkadaşlarım oldu. Yani eğer değişim olmasaydı bunlarla devam etmek zorunda kalacaktım yani hayatımda. Bunlar dediğim arkadaşım olsun, işim olsun. Yani biz karar veriyoruz aslında. O yüzden hani seçenekler, seçimler bunlar çok önemli şeyler. Değişim de işte bunu gerektiriyor. Hani sen ne kadar e, hani bir önceki versiyonunu hani ileride, ilerletebildin, neler katabildin. Yani hani şunu da anlamam ben. Hani ben buyum, değişmem, işte evlenmem, çocuk sahibi olmam, asla şu işi yapmam falan. Yani bunlar biraz fasofiso yani hani e, asla dediğin bir şey ömrün boyunca geçerli olmuyor.
Bazen o şeyleri kırıyorsun. Yani asla işte sevgilim olmaz, işte ben istemiyorum, evlenmek istemiyorum falan. Yani bunu karşılaşınca aslında karar veriyorsun. Çünkü evet, diyelim ki evlenmek istemiyorsun ama karşına öyle bir insan çıkıyor ki anlaşabileceğin biri. Evlenmek ne oluyor? Mantıklı oluyor. Hadi evlen, asla çocuk sahibi olmayacağım diyorsun. Buna da zamanla karar veriyorsun ve değişiyorsun aslında. Yani iş şeyine bağlayacaktım ya konuyu. E, alışkanlıklardan hani oradan da e, devamını getireyim. Bazen böyle birden fazla fikir açınca konudan insan uzaklaşıyor. Ama zaten bu e, YouTube'a çekme sebeplerinden biri de biraz böyle iç döküyorsun. Düşüncelerini falan paylaşabiliyorsun. Yani ilerideki mesela düşüncelerimi çok merak ediyorum. İleride böyle izleyince bu videolarımı. Bundan sonra bakayım hani nasıl, işte bir beş sene önceki videom nasıldı, nelere sıkıntı etmişim, neler e, hayatımda e, gözlemlemişim, neler neler yaşamışım, işte bakış açım neymiş, düşüncelerim değişmişim falan, böyle çok seviyorum. Yani kitap sayfamın olması Instagram'da, yani bakıyorum önceki okuduğum kitaplar falan. Ya böyle seviyorum aslında böyle bir biraz anı biriktirmeyi, koleksiyon tarzı düşünebilirsin. Hayatımdan böyle kesit kesit, işte beni tanıyanlar, hatta hani bu videoları çekmemin sebeplerinden biri de hani arkadaşlarımdan gelen güzel mesajlar. Sağ olsunlar diyorlar hani görüşemesek bile senin videolarını izleyip hani konuşma, muhabbet etme e, hissini hissediyorum diye diyorlar. O beni mutlu ediyor. Ya bugün de hastaydım biraz, böyle bir konudan konuya çok değişmiş olabilirim ama zaten hani en büyük böyle yani rahatlığım değil mi? Yani çok kişi izlemiyor. <laughs> Hani böyle ünlü olma derdi falan yok. Ondan hani bazı işte hatalar mahsur görebilir. Biraz hani konudan bağımsız konudan çıktım. Ee, yani sınırlandırmayayım ya. İşte öyle takılalım. Yani böyle şu an konuşayım. Böyle geri dönüşler falan mutlu ediyor arkadaşlarımın. Ee, hani bana da iyi geliyor açıkçası. Hani biraz daha bir ruh halimi işte neleri böyle merkez haline getirdiğim hayatımda böyle dikkatimi çekiyor. Eskisi kadar çok video çekemiyorum çünkü hani şu an otelde kalıyorum ve başka insanlar da kalıyor. Hani çok rahat olamıyorum. İş yerinden sonra da böyle biraz e, yorucu oluyor. E, hani bugün de izinliydim yani, e, hastaneye gittim, boğaz ağrısı vardı biraz, belki fark edilir sesimden. Böyle rahat ortam buldukça çekmeye çalışıyorum. Yeni hayatıma kesitlerim oluyor yani, işte neredeysem orayı biraz anlatıyorum falan.
Ee, böyle iyi geliyor bana. Sonra yani değişmek güzel bir şey. Yerinde saymamak. Çünkü biraz da hücrelerin hani nasıl yenileniyorsa yeni bir yerde seni öyle bir olumlu açıdan öyle etkiliyor. Hani zor değil bence. Hani ben yaptıysam <laughs> herkes yapabilir falan. Yani her ne olursa olsun neredeysen kendini bir şeye böyle bağımlı kılma yani. Ben işte bu olmadan, şu olmadan yaşayamam, işte konfor alanımı bozamam falan diye düşünmemek lazım. Çünkü hayat seni illa böyle bir yerlerde buna zorluyor. Sen istemesen bile. Yani erkeksen askere gideceksin. Yani en büyük, en zorunlu hani değişiklik olarak dediğim. Hani bedelli yapıp on beş yirmi gün içinde hani bu da geçerli. O yirmi günlük bir süreç bile yani senin için değişim. Sadece yeni yerler görmek, yeni insanlar tanımak, böyle kabuğunu kırmak için güzel bir deneyim oluyor. Diyorsun ki bak böyle insanlar da varmış. Benim gibi düşünen ya da düşünmeyen, başka hayat tarzları yaşayan, bunları işte gözlemliyorsun. Hani sen kendini aslında tanıyorsun. Bu bir senin hani kendini tanıma yolculuğun. Hani neleri tahammül edip etmeyeceğini, zayıf yönlerini falan keşfediyorsun. Ee, ve bence bir erkek belli bir yaştan sonra imkanı varsa bak buna e, parantez içinde açıyorum. Çünkü yaşadığımız ekonomi e, şartlarında cidden zor. E, hani aile evinin dışından e, yaşamak. Üniversitede falan ayrı ilde yaşamıyorsan. Çünkü yani herkes aynı şeye sahip değil. Özgüven olsun, işte riski olsun ya da şartlar olsun. Sadece yani belgesellerden de örnek vermek gerekirse hani diyelim ki aslan yavruları belli bir şeyden sonra evden uzaklaşıyor. Hani bizdeki reşit olma durumu gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bir erkek ev e, içinde yaşayınca, yani bunu kendi üzerime konuşuyorum. Belki ka- hani kadın için de geçerli hatta. Bir insan mesela sorumluluk sahibi olmak istiyorsa evden uzaklaşmalı. Tabii hani böyle zorunlu bakmanız gereken ebeveyniniz yoksa. Çünkü kendi hayatını kurmak istiyorsan, yani daha faydalı olmak istiyorsan ailene kendi başına kalmayı öğrenmelisin. Çünkü aile ortamında biraz daha böyle konfor alanın. Çünkü hani yemek yemeğin hazır oluyor. İşte sonra bulaşıkların işte yıkanıyor. E, kılık kıyafetlerin olsun. Oradan çıkman için eksen zorlanmıyorsun ama dışarıda olunca bir ulan diyorsun, bak benim hani kıyafetlerim vardı işte şunlar şunları yıkamam lazım, işte beslenmem lazım, yemek yemem lazım.
İşte kendime bakabilmem, yetebilmem, insanlarla bulunduğun çevrede insanlarla iletişimimi hani kuvvetli tutmam lazım. Çünkü insan insana gerçekten muhtaç hani ve sosyal varlıklarız. Hani bazen isteme istemeye de olsa e, muhabbet kurmak istemediğimiz insanlarla yani konuşmak ve diyalog içinde olmamız gerekiyor. Yani bunları deneyimlemek lazım. O alışkanlıklarımız varsa işte onları böyle kırmamız lazım. Kötü alışkanlıklar özellikle. Yani yeni bir sayfa açmak bazen iyi oluyor. Yani hayat bu ya. Yaşıyoruz. Sonra gideceğiz. Ama bu süreçte en azından kendimiz gibi yaşayalım. Kendi isteklerimiz doğrultusunda, doğrultusunda yaşayalım. Hani her ne kadar zorsa diyeli, şunu diyebilmeliyiz. Hani evet, yaşadım hayatı zor ama ben bunu istedim. Kendi özgür irademle yapabiliyorum. Ben bunu seçtim. Zorluklarını biliyorum diyebilmek çok önemli. Yoksa öbür türlü konfor alanında çürüyorsun. Yani e, risk almak zorundayız diye düşünüyorum. Hemen a böyle bodozlama dalmak değil. Biraz bazı şeylerin üstüne kafa yormak gerekiyor. Yani sorumluluk sahibi olmamız gerekiyor. Çünkü hayat bunu gerektiriyor. Hmm, değişime ayak uydurmak da aynı şekilde. Bugünkü konu bu kadar. Biraz serbest.